Yayınlanan önemli bir araştırmaya göre her 3 CRM projesinden biri başarısız. Ortalamada proje süresi planlananın %30 daha üzerinde bir zaman alıyor. Nihai maliyet ise bütçelenenin neredeyse 2-3 katı. CRM projeleri neden başarısız oluyor dersiniz? 3 temel nedene ayırabiliyoruz. %20'lik bir oranla yanlış teknoloji tercihi, %30'luk bir oranla iş süreçlerindeki belirsizlikler ve %50 oranla insan faktörü ve davranışlar. Her şeyden önce buradaki oranların küçük ya da büyük olması problemin önemini azaltmıyor. Yani tek başına teknoloji tercihini yanlış yaparsanız dijital dönüşümünüzü kansere çevirebilirsiniz. Tabii bunu yaşayanlar %20 ile sınırlı kalmış. Peki bu sorunları yaşamak istemiyorsak ne yapmalıyız? İş süreçleri kısmı için önereceğim şey çok basit. Hayatınızda yerini bulmamış, oturmamış hiçbir süreci dijitalleştirmeyin. Örneğin teklif süreçlerinde indirim onay mekanizması olsun istiyorsunuz ama şu an bu süreç yöneticiler arasında bir telefon aramasıyla gerçekleşiyor. Bunu dijitalleştirmeyin. Yoksa bir süre sonra yurt dışında fuarda olan CEO'nuza giden bir onayı beklemek durumunda kalırsınız. İnsan faktörü için özellikle dikkat etmeniz gereken nokta çalışanlar, yöneticiler ve danışmanlarınızın insan olduğu gerçeğini hatırlamaktır. Dolayısıyla dijital dönüşüm sürecinde göz göze anlaşamadığınız, karşılıklı saatlerce konuşabilseniz dahi aslında iletişim kuramadığınız hiçbir takım arkadaşınız veya danışmanla süreci böyle sürdürmeyin. Süreç kurgularında mutlaka o işle yoğrulmuş kişileri tercih edin. Kuru kalabalıkla iş yürümüyor, bunu unutmamak lazım. Teknoloji tercihi için tavsiye edeceğim 3 şey var. Birincisi, teknik zorluklar yaşamamak. Sunucularda boğulmamak üzere mutlaka bulutu tercih edin. Uzun vade maliyetleri önemseyin, ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Bu da çok önemli ikinci ayrıntımız. Yakıt yetiştiremeyeceğiniz bir spor araba alıp kendinizi tüketmeyin. Size en uygun gelen teknolojiyle yola çıkmakta son unsur. Kullanım zorluğuna takılarak ne yazık ki müşteriyi tutundurayım derken kullanıcılarınızı tutunduramayıp CRM projesini bir başarısızlığa sürükleyebilirsiniz. Unutmayın, CRM projeleri başarısız olarak nitelendirilebilmektedir. Ancak her biri yeni bir deneyim için zemin niteliğindedir. Korkmayın, doğru bir plan, doğru ürün ve doğru danışmanla süreci sağlıklı kurgulamak kesinlikle güç değildir.